Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 27 Ekim Pazartesi. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto paralar yeni haftaya yükselişle girdi. Bitcoin 2 hafta sonra ilk kez 115 bin dolara aşarken Ethereum'da 4200 dolara yaklaştı. Yükselişler ABD-Çin arasındaki görüşmelerden gelen olumlu haberlerle başladı. Çin Ticaret Bakan Yardımcısı Li Chenggang, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ticaretle ilgili temel konularda uzlaştığını duyurmuştu. Bankacılık devi JPMorgan, Coinbase'in Base blok zinciri için çıkarmayı planladığı token'ın piyasa değerinin 34 milyar dolara kadar çıkabileceğini yazdı. JP Morgan'ın modeline göre mevcut ağ aktivitesi ve iddialı token ekonomisi dikkate alındığında Base'in piyasa değeri zaman içinde 12 ila 34 milyar dolar aralığına oturabilir. Banka analistleri bu nedenle Coinbase hisselerinin notunu yükselterek 2026 için hedef fiyatı 404 dolara çıkardı. Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolünde bulunan cüzdandaki altcoin'ler taşınmaya başlandı. Arkham'ın sağladığı verilere göre söz konusu cüzdandan küçük miktarlarda 7 farklı altcoin farklı cüzdanlara aktarıldı. Bunlar Ocean, OM, Dent, AGIX, Front, Wu ve HAT'tı. Taşınan varlıkların değeri ise 1 ila 400 dolar arasında değişiyor. İşlem yapılan cüzdanda 2 yıldır hiçbir varlık çıkışı olmamıştı. İşlemlerin neden yapıldığı ve devamının gelip gelmeyeceği de belirsiz. İlgili cüzdan, FTX'in kurucusu Sam Bankman-Fried'in şirketi Alameda Research'ün devlet tarafından el konulan varlıklarını içeriyor. Binance'in kurucusu Changpeng Zhao, Kırgızistan'ın BNB Chain tabanlı bir ulusal stabil coin çıkardığını açıkladı. Zhao, ülkenin ayrıca bir merkez bankası dijital parası çıkarmak üzere hazırlıklarını tamamladığını da ekledi. Kurucu ismin verdiği bilgilere göre BNB ayrıca Kırgızistan'ın ulusal kripto rezerv varlıkları arasına dahil edildi. Trump'ın ABD'de kripto sektörü için en önemli devlet kurumlarından biri olan CFTC'nin başkanlık koltuğu için adayı belli oldu. ABD Başkanı CFTC başkanlığına Michael Selig'i aday gösterdi. Kripto sektörüne yakın bir isim olarak bilinen Selig, ABD'nin dünyanın kripto başkenti haline gelmesi hedefinde Başkan Trump'a destek olmak için yorulmadan çalışacağım dedi. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.